Herkese merhabalar. Gulyabani kanalına hoş geldiniz. Bugün size Sakarya'da bir olaydan bahsedeceğiz. Gulyabani'den bahsedeceğiz. Videonun sonunda ise bu Gulyabani'nin ger- nereden geldiğini ve gerçekte var ol- olup olmadığını sizinle konuşacağız. Eğer bu tarz içerikleri beğeniyorsanız Instagram sayfamızdan ve Discord sunucumuzdan bizi takip etmeyi unutmayın. Çok ve çeşitli, çeşitli içeriklere bakmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçebiliriz. Arkadaşlar bir de size şöyle bir şey söyleyeyim. Yaşlarımızın bizi korkuttuğu bir canavardan bahsediyoruz. Mesela şöyle söyleyeyim. Dede geliyor kaç. Hatta dede kaçıracak seni, oraya sakın gitme dediği bir yaratıktan bahsedeceğiz bugün size. Gulyabani'den. Bu videoyu yapmamdaki amaç aslında Türk mitolojisindeki bu yaratığı tanıtmak değil. Size videonun başında söylediğim gibi gibi bir haberden bahsetmek istemiştim. Bu haber tam tamına on bir yıl öncesinde yaşanmış bir haber. Ama hala bunun gibi birçok haber de var. Ve size bunlardan bahsetmek istiyorum. on bir yıl öncesinde böyle Sakarya'nın Akyazı ilçesinde Yeniköy mahallesinde yaşanmış bir olayı anlatıyor. Ve sizinle bu konu hakkında bilgilerimi paylaşmak istiyorum. Anlatılana göre olay gece vakitlerinde yaşandığı söyleniyor. Köy vakit köy köy köylülerden köylülerden biri sahur vaktinde yemek hazırlığı yaparken, bakın arkadaşlar, bu Ramazan ayında yaşanmış bir olaydan bahsediyor. Yani eskilerin Ramazan ayından baş, bahsettiği bir olaydan bahsediyoruz şu anda. Sahur vaktinde yemek hazırlığı yaparlarken evlerinin kapısı çalınmış. Ancak kapıda, kapıyı açtıklarında karşılarında hiçbir şey görememişler. Sahurdan sonra sahurdan sonra sabah ezanına doğru ev ailesi yatmaya başladıklarında evin kapısının sanki bir tahta sopayla vurulduğuna, ki, kilidin ve kapı zor, zor kapı kilidinin zorlandığını görmüşler, duymuşlar. Bu gürültüyle ev ailesi kapıya koşmuş. Kapıyı açtıklarında yine bir şey bulam bulamamışlar. Birkaç gün boyunca bu olaylar devam etmiş. Kapıların zorlanması, pencerelerinin taşlanması, tıklatılması gibi olaylar ev ailesini huzursuz etmiş. Ve bir nöbetçi dikmeye karar vermişler. Olaylar genellikle teravih vakitlerinde ve sahur vakitlerinde yaşanıyormuş. Yine aynı vakitte nöbetçilerden biri köy meydanında bağıra bağıra kah, bağıra bağıra çığlık atarak bağırarak koşmaya başla koş, koşuyormuş. Çığlık atıp bağırıyor, koşmadan duramıyormuş. Köy köy halkını zar zor sakinle, sakinleştirebilmiş.
Sonunda ne olduğunu anlattığında duyduklarına inanamamışlar. Nöbetçi, gece kapıları zorlayan ve camlara vuran kişinin çok uzun boylu, gece karanlığında neredeyse ayırt edilemeyen, üstü beyaz, altı siyah, upuzun sakallı, sakallı, insan suretinde bir şeye benzediğinden bahsetmiş. Ayakları ters, ters olmasına rağmen nöbetçiyi görür ve görmez çok uzaklara kaçtığını ve ona yetişilemeyeceğini söylemiş. Bu söylenti köy halkını, köy halkını huzursuz etmiş. Jandarma ekipleri ise şunları eklemiş. Kapıları zorluyor, camlara vuruyor. Sesler duyduğumuzda peşine düşüyoruz ama bizler el feneri ol, elimizde el feneri olmasına rağmen o her neyse hızlıca uzaklara kaçıyor. Biz tarlalarda zor ilerlerken o ne, her neyse çok hızlı koşuyor ve ne olduğu hala belli değil demiş bir jandarma ekibi. O köye ve gelen varlık neyse çok hızlı, çok çok uzun boylu. Biz jandarma ekiplerinden bir şey öğrenemiyoruz daha demiş köy halkı. Jandarma ekipleri ise köyde araştırmalara devam ediyormuş. Bir sonuç çıkmamış. Olaylar burada bitiyor. Daha bunun ama o köye gelen varlık hala belli ol- olmamış. Kimileri o köye gelen varlığın çocukların yaptığı bir şaka derken kimileri de kimileri de tarlaya dadanan bir gulyabani olduğundan bahsetmiş. Yani bir gulyabani olduğundan bahsetmiş köylüler. Daha araştırdığınızda, bu gibi haberler araştırdığınızda daha göreceğiniz ilk konu bu değil. Daha bunun da göreceğiniz onlarca olay, olaylar karşınıza çıkacaktır. Peki yaşlarımızın korkuttuğu, köy vakalarında sürekli önümüze çıkan Gulyabani aslında nereden geliyor? Türk mitolojisinde karşımıza çıkan Gulyabani, gezginlere ve yolculara uğrayıp onları mahveden canavardır. Daha sonraları Anadolu kültüründe Ahu Baba ile beraber anılmış ve insan yediği düşünülen kocaman, uzun sakallı ve asalı bir dev olarak tasavvur olmuştur. Bazı Türk halklarının geleneksel demonolojik görüşlerine göre her zaman kadın kılığında olduğu söylenen mitolojik bir varlıktır. Gulyabani, Alıyaban diye de karşılanır. Gulya, adı gurafeler olarak Gulyabani korkunç bir varlık olup Çöllük ve harabe gibi yerlerde gezen birinin gözüne canlı gibi görünür. Vücudu tüyle kaplı kocaman pis kokulu bu acayip varlığın ayakları tersinedir. Gündüzleri mezara girer, geceleri ise hortlayıp çıkar. At binmeyi, at kuyruğu örmeyi ve çocukları çok sever. Çö- etnik kültürelde ise onun bazen al ruhu, ananası, al kadını olduğu söylenilir. Bu gulyaba, bu gulyaban denilen varlık çö- avcılarla güreş yapmayı teklif ettiğini söyler. Eğer kaybederse hiçbir şey yapmadan gider, eğer kaza- kazanırsa avcıyı hasta eder. Ya da çöllük ve harabe gibi yerlerde yanlış, yalnız başına yatan birinin altını, ya, ayağının altını yalaya yalaya kan çıkacak kadar inceltir. Sonra da ölünceye kadar kanını içer. İşte dünyada tanıdığımız Gulyabani varlık mitolojide karşımıza bu şekilde çıkıyor. O yüzden Gulyabani gerçek bi- bilinmiyor arkadaşlar. Evet. Kö, kö, köy yalan söyleyebilir ya da gerçek de olabilir arkadaşlar. Siz böyle bir olay yaşadınız mı? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizce Gulyabaniler gerçek mi yoksa bir hayali ürün mü? Hadi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıkla kalın. Yorumlarda bir şey belirtmeyi unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Abone olmayı da unutmayın.